Değerli L G S iki bin yirmi beş adayları, sevgili veliler, hepinize merhaba. Yorumlarda tabii ki soruyorsunuz hocam yüzdelik dilimler hangi yıla benzer? Bununla ilgili analizim devam ediyor arkadaşlar. Ben bu videomda belki de tercih döneminde nokta atışı yapacağımız o analizleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Örnekler üzerinden gitmek istiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben gözlüğümü takıp ağaç altında böyle havaya konuşan, e, video çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ben sayıları seviyorum. Ben analizi seviyorum. Şimdi Manisa'da X Fen Lisesi iki bin yirmide en son girenin sırası otuz altı bin beş yüz beş, iki bin yirmi birde otuz bin iki yüz yirmi, iki bin yirmi ikide yirmi yedi bin yedi yüz civarı, iki bin yirmi üçte yirmi dört nokta sekiz bin, iki bin yirmi dörtte yirmi üç bin yedi yüz yirmi. Şimdi burada neyi görüyoruz? Oraya girenlerin sıralamasının giderek düştüğünü görüyoruz ama yüzdelik hesapta ne önemli arkadaşlar? Aday önemli. Kaç aday girdi ve sen neredesin? Yüzdelik hesabı budur değerli arkadaşlar. Şimdi yine aynı, e, Fen Lisesi'nde iki bin yirmide en son girenin yüzdelik dilimi iki virgül kırk yedi, iki bin yirmi birde iki virgül doksan, e, iki bin yirmi ikide iki virgül altmış sekiz. Değerli arkadaşlar sürekli değiştiğini görüyoruz ama benim yaptığım analize göre bu yıl bir ilk var. Bu yıl L G S iki bin yirmi beşe başvuran en az sayıda aday var. bir milyon on bin dokuz yüz on altı. Her yıl yaklaşık yüz ya da iki yüz binin aday sayısına göre bu sınava girmediğini görüyoruz ve muhtemelen dokuz yüz bin civarı bir aday bu sınava girdi. Yine yüzdelik hesabımıza hareketle bu yılki düşündüğünüz lisenin o yüzdelik dilimi değerli arkadaşlar geçmiş yıla göre biraz artacaktır. Yani hesaplarıma göre iki bin yirmi ikiye, e, benzer bir yüzdelik dilim gelecektir. Bakın sizin puanınız, sizin yüzdelik, e, diliminizi kastetmiyorum. Düşündüğünüz puanlar açıklandıktan sonra düşündüğünüz taban yüzdeliğin ben iki bin yirmi ikiye benzeyeceğini düşünüyorum. Bunda aday sayısına paralel olarak söylüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi ders bazında analizlerim devam ediyor. Lütfen bekleyin. Bundan sonraki videom L G S iki bin yirmi beş sıralamanız ve yüzdelik puanlarınız hangi yıla benzer? Bununla ilgili olacak. İnşallah en sağlıklı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah hepiniz hakkında en hayırlı sonuçlar olur diyorum. Görüşmek üzere.